Merhaba arkadaşlar, bugün Terraria'da boss tier listesi yapacağım. Gördüğünüz gibi böyle seviyeler yaptım. Allah'ın belası zor, çıtırdan zorlar, halledilir, dengeli, zorlamaz, üflesem ölür. Oyunumuzun ilk boss'uyla başlayalım isterseniz. King Slime. Bu zorlamaz. Yani öyle bir zorluğu yok. Ardından Eye of Çul Çul. Yani dengeli bir boss bence. Yani o son atakları tabii çok zorluyor, bir anda bir sağa bir sola gidiyor. Hard mode öncesi ise zorlar. Ama sonrasında tek atarsınız. Dünya yiyen. Bunu güzel bir platformda yani tek atarsın, hiç ölmezsin bile. Yani çok rahat kesilen bir boss. Brain of Çul Çul. Yani bu da güzel bir platformda ölür. Hiç zorlamaz bile. Ardından Queen Bee. Queen Bee zor. Zor. Hard mode öncesi ise çok zor. Yani hard mode'dan sonra yani zorlamaz ama hard mode öncesi çok zor. Skeleton, Skeleton. Skeleton da bence çıtırdan zorlar. Çıtırdan. Ama gene uygun bir platformda çok kolay kesiliyor. Yani halledilir yapalım. Yani ardından ardından ne alsak? Yani direkt bunu alalım. Bu da yani çıtırdan zorlar. Gene bir platform kurarsanız çok rahat kesilir. Yani Meat of Flesh yani çıtırdan zorlar. Güzel bir platformda aslında hallediliyor. Aslında halledilir diyelim biz buna. Çünkü uzun bir platform çekersiniz çok rahat olur. Sonra Queen Slime. Bu da zorlamaz. Ardından ikizler. Yani zorlamaz hocam. Yani sürekli artı ortasın zaten. Çok zorlayacağını sanmıyorum. Yani Destroyer üflesem ölür. Gene platform yaptıktan sonra sağ bırakmazsınız. Yani başka bu Allah'ın belası bir boss. Moon Lord'dan zor. Bu öyle bir boss yani.
Bakalım, Plantera yok galiba. Bu korsanlar dengeli. Ha, Plantera halledilir. Bu korsan gemisi zorlamaz. Golem üflesem ölür. Bu çıtırdan zorlar. Bu sürekli bir ısınlanıyor, bir klonlanıyor falan, ondan zor. Empire of Light zor. Gündüz kesmek çok zor. Yani başka Lunatic'i de koyduk. Moon Lord'u da koyduk. Yani Dark Mage yani halledilir. İtem düşmez zaten bundan. Yani Dark Mage item düşmez zaten bundan. Bir sürü değişik şey düşüyor. Sonra Ogre yani dengeli bence. Bessie çıtırdan zorlar. Bakalım. Yani şunlar, bu kolay diye hatırlıyorum. Şunda kuyruğuna vurduğumuz şey geliyor, zor. Bu çıtırdan zorluyor mor olan. Şu neydi? Morning Wood. Dengeli bence. Ardından Pumpkin. Yani zorlamaz. Şu ağaç Every Scream. Bu event bunlar bu arada. Event boss'u. Ve bu da halledilen bir boss. Bence çok zorlamaz. Santa N K bir. Çıtırdan. Çıtırdan zorlar. Ice Queen. Çıtırdan zorlar. Yani bunlar kolay. Martian Savjur muydu bu? Öyle bir şey. Bu halledilir. Ardından ha, bunu koymamışız. Bu da halledilir. Bu Vortex'ti galiba. Vortex Pillar.
Onun dışında kalanlara bakayım. Yani bu da zorlamayan bir boss. Şu an adını getiremiyorum. Okram zaten e, oyun konusunda gelen bir boss. Hiç oynamadım. Ondan bilmiyorum, buraya koyacağım. Bakalım. Lepus geldi. Yani bundan da herhalde bir yumurta çıkıyor diye hatırlıyorum ama zor bir boss. Sonra bu bunu da hiç oynamadım. Turkor diye bir server. Yani kalanlar da bunu herkes bilmez, bu denizden çıkar. Yani kalanları hatırlayamadım. İşte bu kadar.